Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Çok uç da olsa bu örnek tipini de göstermem gerekiyor diye düşündüm arkadaşlar. Hangisindeki x değeri diğerlerinden farklıdır diyor, tamam mı? Bakın bunu bulalım. Sonra gerisini hallederiz. 3'ü karşıya atarım değil mi çarpım olarak? 2x artı 1 eşittir 21 olur. 1'i karşıya atarsam 2x eşittir 20 olur. X buradan kaç gelir? 10. Tamam. X burada 10'muş. Kalsın. Buradaki denklemi çözecek olursam paydaları aynı değil mi? Üstleri birbirleriyle toplayacağım. 2x artı 8 bölü 3 eşittir 12'den. 3'ü karşıya atarım. 2x artı 8 eşittir 36 olur. 8'i bu tarafa atarım. 2x eşittir 28, x buradan 14. Yani cevabımız ya 3 ya 4 olacak değil mi? Birbirlerinden farklı olmasını istediğim için. Bakın x 14'ü burada yazayım. 14'ü 7'ye böldüm 2. 14'ü 14'e böldüm 1. 2 ile 1'i topladım 3. Ha. X buradan da 14 geliyormuş. Olur. X 14'ü bir de buraya yazayım. 14'ten 7'yi çıkardım 7. 7 ile de 5'i çarptım 35. Ha. X bir de burada 14 oluyormuş. O zaman en farklı olan hangisiymiş? Daha doğrusu farklı olan arkadaşlar. Dördüncü seçenekteki x 10 cevabımız olacaktı. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.